Medya Grubu'nun Mecidiyeköy'deki binası önünde şirketlere kayyum atanmasını protesto eden grupla polis arasında arbede yaşandı. Holding ve şirketlerine kayyum atanmasına tepki gösteren grup gece boyunca Ortaklar Caddesi'ndeki İpek Medya Grubu binası önünde bekledi. Sabah erken saatlerde binanın önüne gelen Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Çevik Kuvvet ekipleri kayyum heyetinin içeri girişini engellemeye çalışan gruba biber gazı ve tazyikli suyla müdahale etti. Grupla polis arasında yaşanan arbede sırasında 5 kişi gözaltına alındı. Güvenlik güçleri zincirle kilitlenen demir kapıyı keserek girişi açtı. Daha sonra kayyum heyeti polis eşliğinde binaya girerek görev başı yaptı. Müdahale sürerken bina önüne gelen CHP milletvekilleri Mahmut Tanal, Barış Yarkadaş ve Eren Erdem de yaşananlara tepki gösterdi. Olay nedeniyle grup binasının bulunduğu Ortaklar Caddesi kısmen trafiğe kapatıldı.